Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımızı davet ederek aldığımız evin içini düzenleyeceğim arkadaşlar. Ben bu evin sadece iki tane odasını düzenlemiştim ve bugün tüm odalarını beraber düzenleyeceğiz. Ama bundan önce siz de videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya sıkılmayın diye şarkı koyacağım ve şu anda e, yaptığım odaları gösteriyorum. İlk olarak salonu yaptım. Burayı tamamen bitirmedim. Bir de böyle kendi odamı yaptım. Bir tek buraları yaptım. Şimdi düzenlemeye devam ediyorum. Arkadaşlar kaydı durdurduktan sonra kaydı tekrar açtım ama e, yaptığım yerler görünmemiş. Yani kayıt durmuş. O yüzden özür dilerim. Şimdi yaptığım yerleri sizlere göstereceğim. İlk olarak burayı yaptım. Bence burası çok güzel oldu. Böyle çok süsledim. Ben orayı hep kullanırım. Buraya da bir tane parti odası yaptım. Bazen parti açıp burada parti verebilirim. Veya kendimi online yapıp sizlerle beraber parti verebiliriz.
Bence burası da çok güzel oldu. Burada parti falan yapabiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ee, bundan başka bir tane daha oda yaptım. Bu arada sadece bir odamız kaldı. Buraya yapmadım. Bir tek orası kaldı. Şöyle bir de yeşil ekran odasını yaptım. Göstereyim şöyle. Hemen bu odanın yanına yeşil ekran odasını yaptım. Böyle e, YouTube Studio evimdekinden daha güzel oldu. Bence böyle daha güzel bir yeşil ekran kullanabiliriz. YouTube Studio evime de onu yapmayı düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, evimiz bitti ve şimdi sonuçlarına bakabiliriz. O zaman hemen sizi bekletmeden geçelim. Bu arada arkadaşlar hala ama hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. üç yüz abone için çok teşekkürler. Burada bir tane ağaç koydum, salıncaklı. Buraya bir tane tavşancığımızı koydum. Buraya da bir tane YouTube logosu koydum. Ee, evi böyle, dışını böyle yaptım yani. Duvar kağıtlarını bu şekilde yaptım. Birisi keropili, birisi de hatırlıyorsam çiftlik evinden gelmişti. Yüklenmesi biraz uzun sürdü. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak salona bakalım. Salon bu şekilde. Buraya böyle şeyler koydum. Böyle bir tane ağaç koydum. Buraya e, oyuncaklar falan koydum. Buraya bir tane keropi koydum. Burada da e, şey var. Televizyon izlemek için bir yer var. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfak bu şekilde, böyle şeyler koydum buraya. Buraya bir tane şey koydum. Bence güzel oldu. Burası da benim odam arkadaşlar. Zaten ilk başta da söylemiştim. Bence burası da çok güzel oldu. Buraya iki tane, yani iki kişilik bir yatak koydum. Şöyle kapıları da kapatıp geçelim.
Evet, şimdi buraya geliyoruz. Burası gözlem odası arkadaşlar. Yani buradan e, böyle uzayı gözlemleyebiliriz. Bu arada arkadaşlar videolarıma gerçekten çok fazla emek veriyorum. Bu yüzden <laughs> lütfen bir like çok görmeyin. Yani burası da e, yeşil ekran odası. Artık dediğim gibi bence bu yeşil ekranı daha çok kullanırım. Çünkü gerçekten daha fazla işimize yarıyor. Hem daha büyük. Ve üst kata geçelim. Buraya arkadaşlar bir tane tuvalet yaptım ama o kadar da güzel olmadı. Bir bug oluştuğu için e, tam olarak da yapamadım. Belki onu tekrardan yapabilirim. Burası da söylediğim gibi parti odası. E, parti odasını zaten göstermiştim sizlere. Ve arkadaşlar bazen burada parti yapabilirim. Ve arkadaşlar bölüyorum. Ee, neyse bölmeden önce şurayı göstereyim. Burayı zaten göstermiştim arkadaşlar. Burası da bence çok güzel oldu. Yani arkadaşlarınızla da burada sohbet etmek için bir yer. Bence burası gerçekten çok tatlı oldu ve en sevdiğim odası da burası. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Bu videoyu aslında Paskalya güncellemesinde çektim. Daha doğrusu Paskalya güncellemesinin bittiği gün çektim. Yani güncelleme gelmeden önce çektim. Yani e, o yüzden şaşmayın diye bunu söylemek istedim. Burası da balkonu arkadaşlar. Burası bence çok güzel olmuş. Yani böyle bir ev gerçekten çok güzel ve çok büyük olmuş. Bu evi hiç üşenmeden de düzenleyebildim arkadaşlar. Daha fazla ev düzenleme videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın. O zaman arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Sizleri seviyorum.